Hep merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Avatar Bot oynuyoruz.
Squid Game bebeğimiz ve biz.
Biz buradayız. De,
Kızım gözünü çıkarsan diyorum.
de ben tutmayı. Ama bu senden kalsın. Bu bizim tuvaletimiz değil mi?
Bak kızım.
Mesela anne burada kalsın sahtı çok.
Ayağa kalk bakayım.
Tamam taktım. İyya. Taktım.
Kızım geri dönüyor.
Toka bak okey.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Bitti. Bitti.
Yeşil ışık. Kırmızı,
Ve
kırmızı ışık, yeşil ışık. Kızım sessiz ol. Yeşil ışık.
Ama hayır, hayır kırmızı değil.
Kırmızı.
Kırmızı bu. Yeşil ışık.
Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bravo! Kızım kazandık.
Aferin anneme.
Para ödülü var bize.
Para ödülü ver.
Tamam.
Ama ama de bir şartımız var.
Biz altımız var.
Bebeği bana ver. Sen benim işimi yapacaksın.
Hayır.
Hayır bu böyle olmasa da işimi yap.
Hayır olamaz. Bebeğimi bırakmam sana.
Güzel mi yapacaksın?
Tüm gizemleri toplarsam kızımı bırakacak mısın?
Bırakacağım sana hadi. Güzel bu.
Bir dakika daha.
Güzel bu.
Kızım seni öpeyim anneciğim gel.
Tamam çıktım.
Kızım. Gel seni kaçıracağım.
Hayır öyle de ama ama plan yapacaksın.
<laughs> Olmadı. Öpeyim aşkım.
Ya plan yapacaksın.
Kızım siz bizler misiniz? Kızım bak şimdi o şey yapacak, ben bütün gizemleri çözeceğim. Sonra tava alacağım elime, onun kafasına vuracağım, tamam mı? Seni de kurtaracağım.
Ama ana onun adamı var.
Kızım hiçbir şey yapamaz bize.
Yapar onun adamı sana saldırır.
Saldıramaz. Artık ben bu oyunu kazandığım için saldıramaz.
Tamam. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Siz orada plan mı yapıyorsunuz?
Yok ben gidiyorum.
Neyse.
Bay bay.
Kızını öp.
Hadi ben gidiyorum.
Ben de arkama döneyim. Bekle.
Kız gel buraya kız. Ne yapıyorsun sen? Konuşma bunu.
Konuşma. Seni götürüyorum.
Tamam.
Suyun içine atacağım. Ay ne yapıyorsunuz ya? Kız, küçük kız boğuluyor.
Lazer attı buna. On, bu öldü, bu da öldü. Sus be. Hadi. Ha ha ha, altın aldım.
Ay ben buraya bir daha geleyim. Ay ne oldu, sen niye gitti? Kızım nerede?
Kızını sakladım buladı. Aba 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 aba.
Aa!
Kız kız çok derine dedi. Kafası dönülmüyor. Sen onu görebiliyorsun.
Şöyle başka bir denize gidelim, içine boğul. Kızım neredesin annem?
Sen beni görebiliyorsun.
Suyun içine mi attı bu pislik? Kızım.
Anne.
Kızım iyi misin?
İyiyim anne. Bunlar ne yapıyor?
Ah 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 ah. Onları bıraktım orada, kızı da boğuldu. Ah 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 ah.
Şöyle bakayım beni.
Bakayım ne yapıyorlar. Sen nasıl kurtardın onu? Kurtardım işte kızımı. Daha ne istiyorsun?
Anne, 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 anne.
Bir daha kızımı sana vermem.
Vereceksin be.
Ah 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 ah.
Bekle.
Alıyorum kızını, gidiyorum.
Anne beni düşürdü. Pislik kadın.
Gel bakayım, gidiyoruz. Sana bir şartım var.
Oradan yapacağız. Hayır. Havuz nerede havuz? Havuz, havuz. Bitti. Sıkıştım neyse.
Bu sefer sen bittin küçük kız.
Ne yapıyorsun? Ay bir yerde çekti.
Seni çok kötü yere saklayacağım.
Ne yapıyorsun?
Git bakayım, git git. Atla içine.
Ama sen beni duymuyorsun. Bunu
Ne oldu küçük kız?
beni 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 beni
Annen nerede?
Allah kız benim buraya attı. Allah kesemiyor burası.
Sakın kendini sakın bırakma, ben gelir. Annen şimdi gelir.
Tamam.
Ay ne oluyor burada? Sen ne yapıyorsun burada?
Ne yapayım ya?
Kızım nerede?
İşte havuzda.
Hemen üstümü giymem lazım. Sen ne yaptın?
Bu mu bu mu?
Ne yaptın sen ya? Takılarımı da çıkarayım.
Ay, hızlı olmam lazım. Şimdi gideceğim.
Bekle. Sana da böyle. Önce kaşısı.
Kızım geliyorum. Bunu da alayım kızım, arkaya binsin, ben öne bineyim.
Bekle bekle bekle. Kızına niye yapmıyorsun?
Gideyim de ve git.
Bekle. Bunu alman lazım.
Alamıyorum.
Kapı. Goodbye.
Kızım.
Burada burada bir sürü balıklar varmış.
Burada bir sürü balık varmış ama içine dalayım. Ayakkabılarım ıslansın, bir şey olmaz. Kızım. Annem.
Anne. Burada biri burada da sana takılıyorsun. Ben de benim için.
Takılmaz.
Bu benim için.
Olmuyor. Sen küçüksün.
Anne burada bir tane sandık var. Ay biliyorsun. Anne burada bir tane sandık var.
Kızım gel kucağıma. Boğulacaksın, derine gitme.
Anne burada bir tane sandık var. Sandık sandık. Ama sandım yani.
Kızım gel üstüne binelim hemen. Sen...
Sen isteyebiliyorsun.
Kızım tamam, kurtuldun.
Ben bunu nasıl kurtaracağım? Aa, kurtarmayı öğrendim.
Gel bakayım.
Çıktı.
Ne ıslak olmuşsun annem.
Hop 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 hop. Evet.
Kızım eve sana bunu da alabilirim.
Anne.
Kızım.
Anne burada düşe bak bak. Hop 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 hop.
Kızım gel, ben seni parka yazdırdım yaparsın. Sen sırılsıklam olmuşsun aşkım, üşüteceksin.
Anne çok istiyorum.
Gel hemen gidelim evimize.
Üstümü düştü üstümü.
Ben üstüme çıkaracağım.
<gasps> Doğru. Bu, burası.
Bir dakika. Bir dakika tamam.
Burası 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 ne?
Benim e, adam çıkar. Bir tane adama vermiştim. Kolyemi tak. Hemen şu kolyelerimi falan takayım. E, şu şunu da çıkarayım. Eh. Damla. Kızım.
Adamın annesi. Ben.
Oy.
Efendim anne.
Kızım. Bir daha ayrılma benden, tamam mı?
Ben ölmüyor mu? Çekil kadın. Eee sen neden aldın ya? Ver onu bana.
Bırak.
Sen, sen benim kesimim. Sen benim kesimimi yapmamışsın. Boş boşuna konuşma değil. Kesimimi yap.
Ver kızımı.
Hayır benim. Hadi şey. Git.
O çok gerektirilmişsin. Sen.
Hadi. Saat kaç? Kaç dakika?
Yakışım yakışım.
Ah.
Yakışım.
Hemen bu gizemi de çözeyim. Sonra kızımı alacağım.
Alamazsın. Düz yap. Hepsini al.
Önce hepsini bulayım.
Al.
Bekle sen. Burada nerede olabilir ki ya?
Biliyorum ben.
Çok da bakmadım ben buraya.
Neden, neden, neden nasıl yapıyorum?
Kim nerede? Burada değil. Burada eşyalar var. Fener var. Git bir şey yok. Burada mı acaba? Gideyim. Şey, bak. Kız, kız çık bir. Kız çıksın buraya bakayım.
Bekle. Bekle. Burada mı? Yok burada da burada.
Şunu da açın aç.
Bekle.
Bak orada. Değil ya. Konserve var. Başka bir şey yok. Çanta içinde mi? Bayağı yeri dağıttım ya. Ama kızımı bulmak için yapmam. Burada yok ya.
Arkadaşlar, herkes toplansın buraya.
Tek
Bitireceğiz, bitireceğiz. Arkadaşlar, herkes toplansın. Bunu buraya atalım. Sen de gelin. Siz, siz de gelin. Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Gitti be ya ya ya.